Arkadaşlar merhaba, bugün kart açacağız. Tabii ben bunları çoktan çok sekiz altı ay önce açmıştık bunların hepsini, videoları da var. Şu an ben onları paketledim, kutuya da koydum arkadaşlar. Böyle sanki yeni almış gibi açalım dedim arkadaşlar. Yani bu, bu zaten Grand Truck Simulator Ultimate'ın videosu da geldi. Hemen kutumuz bu şekilde, bayağı güzel. Ve o ekrana kırk bir kırk iki paket var. Kutumuzu yana bir tane daha paket var. İşte kırk iki paket. Hemen açalım o zaman arkadaşlar. Bayağı biraz uzun olabilir arkadaşlar. Ne çıktı? Piper. on on part yapacağız arkadaşlar. Jessie, Poco. Şimdi şunları açalım. Şu an on tane alayım ben. Dur şimdi iki part yapalım. yirmi tane. Şu an on dokuz tane alayım ben arkadaşlar. Şurada sayayım. Tamam. Eğer... Ya da hepsini açarız ya. Çok mu şey sanki. Kartlarımız şurada dursun. Bu arada onuncu serinin kart videosu şimdi gelecek. dokuzuncu seri öteki gün, yedinci seri de öteki gün. dördüncü seri Clash Royale, bir de Clash Royale'in üçüncü seri Gold serisi de gelecek arkadaşlar. Açıyorum. Buradan hemen açtım. Biraz kamerayı yükselteyim mi arkadaşlar? Hemen durun. Arkadaşlar şu kartı göstereyim sonra durdurayım. Bull, Dynamike ve Spike arkadaşlar. Şimdi bir durun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kartlarımız, paketlerimiz. Biraz daha yükselttim. Daha net olsun diye arkadaşlar. Ne çıktı? Penny, Jessie ve Crow. Ne diyor arkadaşlar? Öyle iki yüz yirmi birden üç yüz otuz dörde kadar kartları tamamla. üç yüz otuz dört numaradaki Joker'deki hediyeyi kazan diyor. Joker bu değil arkadaşlar. Bilindik bir Joker çıkacak. İnşallah yani. Yok, çıkmıyordu bana Joker, onu söyleyeyim. Crow. O şu Crow'u çok beğeniyorum. Bana çıkmıyor arkadaşlar oyunda. otuz altı tane karakterim var. Şey yok arkadaşlar. Efsanevilerin hiçbirisi yok. Bir de şey yok. Lou. Lou. Bir de Colette yok. Yani çıkanlar çıkar inşallah. Baya mega kutu açıyorum Brawl Pass'te. Şu an altmış üçüncü kademedeyim sanırsam, evet. Öyle bir şey arkadaşlar. İş yani e, doksan elmasım var. Ya geçen sezon ben bu sezon şu an Lou'yu almıştım. Brawl Pass'i almıştım. Ya biz bir yere gitmiştik bayağı ay önce. yüz sekiz yok yüz kırk elmasım vardı. Yok yüz kırk değil, yüz elli yüz altmış elmasım vardı. Şimdi bir, e, benim kuzenime seçtirdim, o da küçük biraz. Aras'a seçtirdim. Sağ mı sol mu dedim. Sağı seçti. Sağda da aç ya vardı. yüz kırk elması üç tane mega kutudan hiçbir şey çıkmadı mı? Hiç çıkmadı. Arkadaşlar üç tane mega kutudan. Orada bayağı ağlamıştım yani, üzülmüştüm. İnşallah şu Leon çıkar. İşte bu. Ya abi ben bu karakteri istiyorum. Oyunda inşallah gelir alırım. sekiz bit bol Rico ama ben kostümlere elmas vermiyorum. Hiçbir kostüm almadım. Sadece yıldız puanıyla iki tane kostüm aldım. Piper'ı, Piper'la Colt muydu? Bir şeydi. Penny, Bull, Dynamike. Bir şeydi arkadaşlar. Hatta durun arkadaşlar, kutuyu da göstereyim size. Daryl, Piper. Şöyle. Şunu arkadaşlar kutuyu da göstereyim hemen. Şöyle yüz yirmi adet. Ş-, bu Leon inşallah çıkar. mister P çıkar. Bu çıkar. Bu çıktı zaten. Yanı böyle arkadaşlar. Hemen isteyenler çizip yapabilir. İşte bu da çıkar. Yani böyle bir kutumuz arkadaşlar. İçi boş. Şu kartları temizleyeyim ben hemen arkadaşlar. Arkadaşlar sadece istediğim kartı şey koymadım kutuya. Kutunun içinde şu an kartlar. Paketleri şuraya koyalım. Yürüyüş sekiz bit altı yüz elmasmış. Ama yürüyüş sekiz bit o kadar pahalı mı? Ajan P'yi alacaktım ben ilk önce. Sonra yirmi dokuz elmastı. Sonra vazgeçtim. Niye? Çünkü benim mister P altı yüz kupa aldı. beş yüz elli kupa. O yüzden yani almak istemedim. Boşuna elmas vermek istemedim. Niye? Ya ben elmas, bu beleş elmas iyi arkadaşlar. Orada daha çok paketimiz var da siz görmüyorsunuz. Evet arkadaşlar, siz göremiyorsunuz. Durun arkadaşlar bir arkadaşlar. Ee, sekiz biti şuraya koydum. Güzel kart. En çok sevdiğim Brawl Stars kart çeşidi bu. Niye derseniz. Ve evet çıktı. Ve çıktı arkadaşlar. Şimdi ben şu kartları biraz öne çekip sekiz bit işte mister P'yi istiyorduk.
Penny ve Mortis. Bir de Leon gelsin, şu Leon. Ya bu kahraman Bibi istiyorum da gelmiyor abi. Şeye. Dükkana vallahi alırım bak kahraman Bibi gelse, yemin ediyorum bak. Eyvah, yemin ettik lan. Aa, poşeti ben niye oraya attım? Yani gelse adlarını bilerekten söylemiyorum arkadaşlar. Bilerekten söylüyor, söylemiyorum. Ay şaka yani. Ben konuşurken böyle kartlar mesela bakın. Bunları biliyoruz tabii. Okuma yazmamız var. Taraşali Frank. Oyunu oynuyoruz hala. mister P var bende. Şu an sanırsam arkadaşlar kaç kupayım ben? on sekiz bin iki yüzlerdeyim. on sekiz bin iki yüz. Ya ben gene paketi oraya attım. İki tane paketi. Kalktım şu an aldım. Arka plan böyle olacak. Birazdan e, onuncu seriyi paketleyip onu açacağız arkadaşlar. İnşallah. Onlar da yani yeter. Ya şunları tamam buraya koymayalım. Şurada dursunlar. M sekiz bir mister P. Üçüncü seriden iki tane kutum var. İstanbul'dan almıştım. Şu an tabii Kırklareli Babaeski'deyim. Kırklareli'nin şehri Kırklareli ilçe Babaeski'deyim. Bayağı büyük ev. Yemin ediyorum. Bir kere ev vlogu yapayım mı arkadaşlar? Bir yirmi on dört like gelsem orada ikinci mister P çıktı. on dört on beş like gelsin ev vlogu yapacağım. Lan ha, kart. Ev vlogu bence iyi. Bu arada sekiz dakika olmuş bile. sekiz dakika on yedi saniye. Şöyle kapatayım da bu arada de, düzenek çok kötü. Şu an her an düşebiliriz. Telefon vallahi gider. Arkadaşlar. Ve evet çıktı. Ve Leon çıktı arkadaşlar. Bakalım kartta Leon çıktı. Bakalım Nita, Barley ve Shelly Leon muydu bu? Ördek Leon diye geçiyor. Bu kartı çok seviyorum. Bir, bir Leon çıksa bize arkadaşlar güzel olur. İşte Leon'u. Bir de şimdi Bibi çıksın. Yok, Bibi çıkmıyor arkadaşlar. Bunu itiraf edeyim. Koala Nita ile Bibi çıkmıyor. Crow, Daryl, El Primo. Ya El Primo Ee, şey sanırsam El Primo çıkıyor. Yok yani şey yani kostüm El Brown'un. Ben şu an ne dediğimi ben de anlamadım. Bak paketi gene attım oraya. Bayağı paket doldu içi arkadaşlar kutunun. Yani yanı. Bu arada az paketimiz kaldı dördüncü serinin. Ya bu ikinci sekiz bit gelsin. otuz bir Crow. Ya biraz tekrar amaç gibi oluyor arkadaşlar bunlar. Tekrar gibi oluyor. Arkadaşlar tekrar gibi oluyor. Ee, şey tekrar. Üç kere neyi bunu, dört kere neyi tekrar ettim ki şu an. Biraz eğlenelim şu korona günlerinde. Zaten yeni yıla girdik. İnşallah güzel, sağlıklı, maskesiz yıllar geçiririz. Şu aşı da geldi arkadaşlar. İyi oldu bayağı. Ee, ilk önce sağlık çalışanlarımıza vurulacakmış. Vurulsun. İyi olur inşallah. Güzel olur. İnşallah maskesiz geçiniriz. O Çin'in Allah bin belasını versin. Çin miydi? Neydi anasını satayım. Onun işte Allah bin belasını versin arkadaşlar. Ama bu ya bu Çinliler hani bu yarasa şeyi diyorlar arkadaşlar. O yalandır. Bunlar havadan bir şey saldı. Çinliler her sene bu arada ikinci, üçüncü Mister P. Çinliler her sene hayvan yiyor. Yazıktır, günahtır. İnşallah geberirler. Ay bak şimdi bunlar Çinliler izlerse, ama Çinliler de Türkçe mi biliyor ya? Bilenler vardır arkadaşlar. Türk askeri. Arkadaşlar ee, anne biraz sus ya. Biraz susalım ya. Tara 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 tara. Bu nasıl tara? Tara çıktığında arkadaşlar Surge'ın yeni Brawl Pass sezonu geliyordu. Yeni Brawl Pass sezonu geliyordu. Yani daha ikinci sezon. Ben de gene paketi oraya attım. Yeni sezon geliyordu arkadaşlar. Hemen alıp kalktım aldım. Bunun bayağı da paket var ya. Ben yanlışlıkla hep paketleri buraya atıyorum sanırsam. Başka var mı paket? Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Telefon gidiyor ha. Son paketler. Aman. Bayağı güzel kartlarımız oldu. Yanlara ayırdım şu bilerekten. Aslında benim şu anda kart kutum var arkadaşlar. Bir şey de var bende. Şu üçünü arkadaşlar ben kendim yaptım. Ghost serili şunları. Sandy falan çıktı gene. Bu arada gene paket attım sanırsam, yok atmamışım. Yani şu an bende kırk iki paket var. kırk iki üç ile çarp. üç kere iki altı, üç kere dört Ne? yüz yirmi mi oluyor? kırk ikiyi üç ile çarpalım. Şuradan ben hemen çarpayım. kırk iki, üç, altı, on iki. yüz yirmi altı adet kartım varmış şu an benim. yüz yirmi altı adet. Bayağı da çokmuş. Şu an sanırsam kaç paket kaldı? bir, iki, üç, dört, beş yok. dört, altı. Şu an elimdeki yedinci paket son yani paketler. Ne çıktı? El Primo, Brock, B. Zaten yılbaşında arkadaşlar. Yılbaşı mıydı? on üçüncü hediyede. sekizinci hediyede. sekizinci miydi? onuncu muydu? Edgar gelmişti. Şeyin on üçüncüde eski Brock geldi arkadaşlar. Eski Brock bayağı iyiymiş tabii, ben hemen çıktığında oyunu oynamadım. Ya bir yılda ben bayağı kupa kastım arkadaşlar. Bu arada ya iki yüz bit çıktı. Bayağı bir, yani düşün arkadaşlar, bir haftada bin kupa, on iki ayda on iki bin kupa kasmışım. Yok, bir ayda bin kupa kasıyordum hep. on iki ayda on iki bin işte. Ama artık sonlara doğru bayağı kasmaya başladım. Ya bizim İstanbul'da Yusuf diye arkadaşım vardı. O on dört bindi. Ben hala yüz yirmilerdeydim. yüz yirmi kupa. Abi ben iki üç ay içinde on bin oldum. Ve çocuk hala on dört bin kasamıyor. Çünkü çocuğun e, karakter çıkmıyor yıldan beri. Aa işte iki hafta, bir hafta önce Surge çıktı. Daha yeni çocuğa çıktı. Bir yıl arayla Surge çıktı. E arkadaşlar bana da, ama bana çıkıyordu ya, bana iyiydi. Edgar'ı saymazsak arkadaşlar, bu arada son paket mi? Evet. Edgar'ı saymazsak yani çocuk Byron'u bile ben çıkarttım ya. Byron'u bile ben nasıl çıkarttım? Aksesuarım vardı. Büyük kutu açtım. otuz elmas dedi. Byron'u verdi. Bu arada kart kutumuz bitmiştir arkadaşlar. Çıkanları en sevdiğim kartlar bunlar benim. Virüs sekiz bit, mister P, Leon, mister P, mister P, Virüs sekiz. Bunlar çıktı. Kutumuzda içinde bayağı da kart doldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ben, ben Tuğçe, arkadaşlarınız karşı buraya Arbeden bahsedin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.